Bugün birlikte çok acayip bir ürün inceleyeceğiz. Konuğum kablosuz dikey bir süpürge ama daha önce görmediğiniz özelliklere sahip. Kendisine getirelim. Yine kadraja sığmadı. Hemen aşağı indiriyorum. Şimdi daha önce denk gelmediğiniz özellikleri ne? Onlardan bahsedeyim. Öncelikle kir ve zemin algılayabiliyor ve buna göre gücünü değiştiriyor. Ve gelişmiş robot süpürgelerdeki gibi standına taktığınızda otomatik olarak haznesindeki tozu başka bir hazneye boşaltıyor. Yani sürekli içini açıp dökmenize gerek kalmıyor. Bu robot süpürgelerde artık olağan bir şey haline geldi ama dikey süpürgelerde bunu görmüyorsunuz. Bu arada benim için de ilk olacak. İlk defa dikey süpürgede böyle bir teknoloji görüyorum. Ve çok detaylı bir inceleme yapacağım. Çok farklı testler yapacağım zaten, göreceksiniz. En öne çıkan özelliklerinden bahsettim ama farklı teknolojilere de sahip. Neyse, çok uzatmadan konuğumu takdim edeyim. Shark Cordless Detect Pro. Bu bayağı zorlu bir test olacak.
Papi, te quiero, que tu problema, yo tengo sueño.
Hadi şimdi reisi kutusundan çıkartalım. Bakalım kutusundan neler çıkıyor. Evet. Markamız Shark. Yan tarafını göstereyim. İşte bu otomatik boşaltma sisteminden bahsetmiş ve kırk beş günlük toz ve kiri tutabiliyor. Güzel bir kutusu var. Ürünün de görseli üzerinde. Ya şöyle büyük kutuları göstermekte çok zorlanıyorum üst kamerada. Direkt karşı kamerada açacağım. Bu arada Shark markasını bilmiyorsanız Amerika ve İngiltere'nin en ünlü markalarından biri. Sadece süpürge değil, birçok ürün gamında ürün üreten bir firma. Ve bu firma Türkiye'ye daha yeni giriş yaptı. İlk defa Karaca mağazalarında ve karaca nokta com'da satışta. Ayrıca kendi web sitesi shark ninja nokta com nokta tr adresinden de bilgi alabilirsiniz. Hatta aynı markanın dondurma makinesi var. Böyle geçtiğimiz ay bir popülerleşti. Belki oradan hatırlarsınız markayı. Şöyle açalım. Ben bunu aşağı indireyim. Yavaş yavaş kutuyu boşaltacağım. Böyle bir kitapçık karşıladı ilk önce bizi. Oh, bayağı bir parça var. Bayağı bayağı çıkıyor. Evet, önümüzde bayağı bir parça var. Bu standı, süpürgenin kendisi ve parçaları var. Yavaş yavaş başlayalım. Evet, ana başlığımız çıktı. Çok da güzel gözüküyor ve güzel renkler kullanmışlar. Hele fırça, <laughs> bebeğimsin. Fırçada farklı materyaller var. Öncelikle daha sık, daha ince kıllı bir fırça. Daha sert, daha uzun ve daha seyrek bir fırça daha. Şurada da silikon fırçalar var. Bayağı değişik bir fırçaya sahip. Alt kısmında tekerlekleri var ve şuradan da açıp fırçayı temizleyebiliyorsunuz. Ben fırçayı böyle canlı kanlı göstereyim. Bu fırçayı çıkartmayı çok kolay yapmışlar. Bunu beğendim. Evet, bu da koltuk araları için kullanabileceğiniz ayrı bir uç. Şöyle fırçalı bir hale de geliyor.
Buradan ne çıkacak? Bu arada plastik kullanmamışlar paketlerde. Bunu sevdim. Bu da güzel bir detay. Yani dönüştürülebilecek bir malzeme. Bu da şarj standının üst kısmı. Şurada görebileceğiniz üzere pinleri var. Makineyi buraya oturttuğunuzda şu kanaldan tozunu boşaltıyor. Şu pinlerden de şarj oluyor. Devam. Evet, bu da gövdemiz. Üstünde Detect Pro yazıyor. Bakırımsı bir renk kullanmışlar. Bence bu beyaz renkle uyumlu olmuş. Yani gayet şık gözüküyor. Yine burada şarj ederken kullanılan pinler var. Şu gördüğünüz dörtlü pin yapısı da motora bağlanıyor. Gücü buradan alıyor. Yani gücü buradan alıyor dediğim, bu pinler sayesinde aşağı kadar ileterek gördüğüm başlıktaki fırçanın dönmesini sağlıyor. Ve şurada güzel bir detay var. Şu kilide bastığımızda neredeyse doksan derecelik açıyla eğim yapabiliyor. İçinde kıvrılabilen bir boru kullanmışlar. Bunun da ne işe yaradığını zaten deneyim kısmında göstereceğim. Ve geldik reise. Canavar bu. Anti-alerjenik filtrelere sahip olduğunu söylüyor. Hem tel filtre var hem de HEPA filtreye sahip içerisinde. Üstüne baktığımızda Shark yazısı, yine burada bakır detaylar kullanılmış. Detect Pro yazısı, yine fırçada kullanılan renklerden biri ve arka kısmında da panelimiz var. Şuradan açıyorum. Oh yeah. Bayağı güzel gözüküyor. İki tane fiziksel buton var üzerinde. Şunu da söküyorum. Şurada da var bir tane. O bayağı bir şey var. Şunu da sökelim. Normal bantlar değil, üzerinde rehber tarzında yazılar yazıyor. Ama ben zaten her şeyi anlatacağım. Ürünün görüntüsü bayağı iyi. Ya şu renkleri çok güzel yapmışlar. Ben bu kısmını çok beğendim. Aha tamam. Şuranın ne olduğunu anlamaya çalıştım da burada bir kilit butonu var. Bunu açtığımızda üst kısım açılıyor ve bu bahsettiğim HEPA filtreye erişiyorsunuz. Bunlar sarf malzemeler. Yani belli bir kullanım oranından sonra değiştirmeniz gerekiyor. Ama işte bunu açıp arada bir temizleyerek ömrünü uzatabiliyorsunuz bu tarz filtrelerin. Zaten haznesi tamamen burada. Bu hazneyi açıp boşaltabiliyorsunuz aynı zamanda. Şöyle bastığınızda dökebileceğiniz hale geliyor. Tekrar böyle kapatıyorsunuz. Şu yanlardan basıp şu yanlardan çektiğinizde komple bu filtre kısmı da geliyor. Burada da yine bir HEPA filtremiz var. Bu filtreyi de çıkarıp arada bir temizlerseniz daha iyi verim alırsınız. Söylediğim gibi burada da bir tel filtremiz var. Videoları bu şekilde uzun tutuyorum ve detaylı tutuyorum ki ürünü satın aldığınızda nasıl bir deneyim yaşayacağınızı görün. Hani kutuda sizi neler karşılıyor veya ürünü kullanmaya başladığınızda işte burası nereden açılıyor, neye nereden ulaşabilirim gibi soruları sormamanız için bu şekilde detaylı rehber niteliğinde videolar yapıyorum. Hani bu yüzden ne alaka demeyin. Kişi satın aldığı zaman neyi nasıl kullanması gerektiğine kadar anlatmaya çalışıyorum. Her videom böyle zaten. Neyse hadi yine gevezelik, videoya devam. Şurayı da çıkarttığınızda buradan bataryayı ayırabiliyorsunuz. Ve evet, reise geliyoruz.
İşte bu süpürgeyi diğer süpürgelerden ayıran en büyük özellik bu. Standın şöyle bir tasarımı var. Yan tarafına uçları asmak için de böyle askı yapmışlar. Yan taraflarında da filtreler var. Şöyle açıp onları da temizleyebiliyorsunuz. Hepsini böyle çekeceğiniz şekilde yapmışlar. Şimdi şurada bir askısı var. Bundan tutup çektiğinizde hazne yerinden çıkıyor. Ve içinde yine bir sürü filtresi var. Böyle katman katman. Hazne kısmına baktığımızda ise yine burada bir çöp ikonu var. Buraya bastığınızda aşağı kısım açılıyor. Yine içinde filtreler var ve çok kolay bir şekilde çöpe tutup buraya bastığınızda tüm pisliğini döküyor. Benim en sevdiğim kısmı ise şu oldu. Genellikle böyle standında haznesi olan süpürgeler kendi içlerinde toz torbası fakat standlarındaki toz kutusu torbalı oluyor. E o da sürekli bir masraf. Bunda öyle bir durum yok. Direkt olarak pisliği şu gördüğünüz haznenin içine dolduruyor ve direkt döküyorsunuz ve yıkayabiliyorsunuz da. Sürekli olmasa da kırk beş günde bir toz torbası takmak yine bir maliyet. Ve şimdi diyorsunuz bu ne? Bu kedi mamasına benzeyen bir kutuya sahip. Yine Shark markasına ait anti-odor teknoloji diye geçiyor. Bu teknoloji kötü kokuları hapsediyor, eve yayılmasını önlüyor. Ayrıca hoş bir koku da yayıyor. Ve bu sayede evinizde her zaman ferah bir atmosfer sağlıyor. Şunu böyle açıyoruz. Çok değişik kokusu. <laughs> Güzel böyle sabunumsu bir kokusu var. Bunu şöyle takıyorsunuz. Ok işaretleri birbirine denk gelecek. Ve sonra böyle çeviriyorsunuz. Tekrar çıkartmak istediğinizde ise bunu böyle çevirip çıkarıyorsunuz. Bu da daha önce benim denk gelmediğim bir teknoloji. Şimdi reisi bir birleştirelim. Kurulumu gayet basit. Ve işlem bu kadar. Ama ilk şunu çıkartıp göstermem lazım. Bu arada ayrılması da çok kolay. Tüm kontrol arkadan sağlanıyor. Burada açma kapama butonu var. Bir kere bastım. Çekmeye başladı. Bir kere basıyorsunuz, duruyor. Başlattım tekrar. Buradan modlarını ayarlayabiliyorsunuz. İşte Eco modu, Turbo modu ve standart mod. Aslında bu standart moda bıraktığınızda her şeyi kendisi ayarlıyor. Söylediğim gibi zemin ve kir algılayabildiği için otomatik olarak düşürüyor veya yükseltiyor. Bu sayede pili daha dengeli kullanarak en optimum temizliği yapmanızı sağlıyor. Şöyle bakın, fırçası da dönmeye başladı. Ve üstünde avantaj olarak sürekli basmanızı gerektiren bir tetik butonu yok. Çünkü o da sinir bozucu. Yani sürekli bir süpürme işlemi yapacaksınız. Sürekli eliniz bir şeyde basılı durmak zorunda. Bunda onu kullanmamışlar bile. Direkt arkasından aç kapa yapabiliyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Aç kapa yapmak için tek elle değil ikinci elinizi de kullanmanız gerekiyor. Çünkü parmağınız uzanamıyor. Şöyle bir standına oturtalım bakalım rahat oturuyor mu? Şöyle oturttum ve bıraktım. Gayet de şık duruyor. Hatta size şöyle göstereyim.
Hala gayet derli toplu. Ürünün içinden herhangi bir şarj aleti çıkmıyor çünkü zaten standından şarj oluyor. Direkt şu Avrupa uçlu, şöyle de göstereyim. Fişi prize bağlıyorsunuz. Ve burada fazla kabloyu dolayabileceğiniz bir alan da yapmışlar. Bu da artı bir özellik. Kablo karmaşasıyla uğraşmıyorsunuz. Neyse, şimdi bu ürünü detaylıca masa üzerinde anlattım. Eve geçelim, testlerimizi yapalım ve birkaç gün kadar deneyimledikten sonra olumlu olumsuz deneyimlerimi anlatacağım. Hadi bakalım, eve geçiyoruz. Evet, videoya evden devam edeceğim. Şimdi biraz teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ardından öne çıkan özelliklerinden detaylı olarak bahsedeceğim. Sonrasında da birkaç test yapacağız. Şu an kadrajda çıkmıyorlar sanırım ama bende iki tane canavar kedi var. Deli gibi de tüy döküyorlar. Bu yüzden yanımda görmüş olduğunuz süpürgeyi güzel bir şekilde deneyimleme şansım oldu. Yani ev normalde durduğu yerde çok kirlenmiyor da bu iki arkadaş mahvediyor. Neyse, teknik özelliklere girelim. Ürünümüz toplamda dört nokta sıfır dokuz kilogram. Bir dikey süpürge için normal bir ağırlık. Hatta biraz hafif sayılır. Şöyle ayırayım. Şu gördüğünüz kısım bir nokta üç kilogram. Ama dediğim gibi tamamı yaklaşık dört kilo. Boyutları da hemen şurada yazacak. Buradan okuyabilirsiniz. Ürünün tasarım ve rengi çok güzel. Zaten masa başı incelememde söylemiştim. Çok güzel böyle birbirine yakışan renkler kullanmışlar. Modelin rengi beyaz ve beats pirinç diye geçiyor. Ve tüm yüzeylerde kullanabilirsiniz. İşte ahşap, fayans, halı, aklınıza ne geliyorsa üstündeki başlık tüm yüzeyleri temizlemesi için yapılmış. Kablosuz dikey süpürgemiz toplamda üç kademeye sahip. Eco mod, normal mod, aslında buna akıllı mod demek lazım. Bir de turbo mod. Neden ortanca moda akıllı mod dedim? Çünkü tamamen kendisi ayarlıyor. Bu kısma birazdan geçeceğim. Şu gördüğünüz toz haznesine gelirsek sıfır nokta dört litrelik bir kapasiteye sahip. Otomatik boşaltma olduğunu söylemiştim. Şu aşağıda bulunan toz haznesi ise iki litre. Ve iki toz haznesinin de içerisinde anti-alerjenik filtreler bulunuyor. Ve konserveden çıkan antiodor sayesinde de böyle toz kokusu bakteri oluşumunu engelliyor. Çalışma süresini merak edenler olacaktır. altmış dakikaya kadar temizlik yapıyor fakat bu eco modda. Turbo modu aldığınızda bu süre çok daha fazla kısalıyor. Standart modda ise süpürdüğünüz yüzeye bağlı çalışma süresi değişiyor. Atıyorum sürekli parke süpürürseniz daha uzun ama halının bol olduğu yerlerde yapıyorsanız temizlik otomatik olarak gücünü arttıracağından dolayı bu süre biraz daha kısalıyor. Ama şöyle söyleyeyim, çok büyük bir evi rahatlıkla süpürebiliyorsunuz. Hatta benim evim yüz on metre yüz yirmi metrekare civarında. Rahatlıkla iki kere detaylı temizlik yapabiliyorum. Tüm modlarını üzerindeki L E D ekrandan görebiliyorsunuz ve bu bahsettiğim akıllı moddaki güç değişimlerini de takip edebiliyorsunuz. Zaten hem sesinden anlıyorsunuz hem de görüntü olarak rengi de değişiyor. Ayrıca sadece ekranından değil, süpürgenin başlığının üstündeki çember şeklindeki renkli göstergeden de bunu görebiliyorsunuz. Şimdi four detect muhabbetine gelelim. dört tane şeyi algılayabiliyor. Birincisi zemin türü, ikincisi kir, üçüncüsü köşe ve dördüncüsü de ışık. Söylediğim gibi zeminde işte atıyorum parkeden halıya geçtiğinizde gücünü arttırıyor. Tekrar daha kolay temizlenen bir yüzeye geçtiğinde gücünü düşürüyor ve bunu otomatik olarak yapıyor. Kir algılamada Bir yeri süpürüyorsunuz, çok fazla orada atıyorum kedi kumu döküldü. Önündeki sensörler sayesinde bunu algılayarak yine parkede olsanız bile emiş gücünü arttırarak daha iyi bir çekim sağlıyor. Köşe algılama özelliği var. Biliyorsunuz genellikle orta kısmı daha iyi çeker süpürgelerin. Yanlardaki hava akışı daha azdır. İşte yine köşelerdeki tozları ve kirleri almak için herhangi bir köşe algıladığında gücünü iki katına kadar çıkartıyor. Bunları göstereceğim zaten tek tek. Bir de son olarak ışık algılama var. Düşük ışığın olduğu yerlerde kendi üzerindeki ledleri yakarak sizin işte tozu, kiri, pisliği görmenizi sağlıyor. Biraz sinir bozucu aslında. Çünkü size temiz gözüken yer o ışıklar sayesinde böyle leş gibi gözüküyor. Ama temizlik yaptığınızı da görmüş oluyorsunuz. Hatta ben konuşurken şu an ekrana gelsin. Mesela gündüz gözüyle baktığımda hiçbir şey yok. Ama o ışıklar sayesinde işte tozdur, hayvan tüyüdür falan bunları rahat bir şekilde görebiliyorum. Ve Quad Clean olarak isimlendirilmiş başlığına geleyim. Gerçekten çok değişik bir başlık. Masada da gösterdim, böyle farklı farklı parçalar kullanılmış. İşte silikon var, sert fırça var, yumuşak fırçalar var. Yani tüm zeminlere uyumlu hale getirmişler. Ve bu fırçada anti-hair wrap diye bir özellik geliştirmişler. Hiçbir şekilde işte uzun saçtır, hayvan tüyüdür vesaire fırçasına dolamıyor. Mesela bazı süpürgelerde bu çok dert. Dolandığında motoru da zorladığı için sürekli uyarı veriyor ve çıkıp onu yolmanız, kesmeniz gerekiyor ve temizlemeniz gerekiyor. Bu tarafta da böyle bir teknoloji kullanmışlar. Otomatik boşaltma sistemi gayet güzel çalışıyor. İşte siz temizliğinizi yaptınız, sonrasında standına koyduğunuz anda hem şarj olmaya başlıyor hem de otomatik olarak haznesini boşaltıyor. Bunu bu arada açıp kapatabiliyorsunuz da. Atıyorum gece bir temizlik yaptınız. Bunun eko modunda ve standart modunda çok yüksek çıkmıyor sesi. Hani gece kimseyi rahatsız etmeden temizlik yapabilirsiniz ama toz haznesine, kendi içindeki haznesinden boşaltım yaparken biraz ses çıkarıyor. Ve işte kimseler uyanmasın veya işte bebeğiniz olabilir, o uyurken temizlik yaptınız. Üstünde bir tane buton var. Ona bastığınız zaman standına takıyorsunuz. Sadece şarj ediyor. Boşaltmayı yapmıyor. Bunu tekrar istediğiniz zaman aktif edebiliyorsunuz. Ve flex gövde kısmına geleyim. Şunu çıkartalım. Üstünde entegre olarak bir boru var. Şöyle arkasından bastırarak doksan dereceye kadar bükebiliyorsunuz. Hani tekrardan bir yere eğilmek, bir şeyin altını süpürmek için uç değiştirmenize gerek yok. Gayet kolay bir şekilde yapmışlar. Hatta ucu da kilitlenebiliyor. Ve bunun dışında bir başlığı daha var. Onun da nasıl takıldığını göstereyim. Diğer başlığı çıkartıp bunu oturtuyorsunuz. Ve işlem bu kadar. Böyle bir tabanca haline bürünüyor. İşte koltuk araları vesaire daha küçük bölgeleri bununla temizleyebiliyorsunuz. Ve bu başlığı da sağa sola koymanıza gerek yok. Standın kenarına bunun için bir yer yapmışlar. Pilinin modüler ve çıkarılabilir olması benim hoşuma gitti. Çünkü dahili bataryada piliniz bittiyse onu doldurana kadar beklemek zorundasınız. Ama Shark Ninja'nın bu ekstra satılan bataryalarından alarak kesintisiz temizliğe devam edebilirsiniz. Atıyorum altmış dakika temizliyorsa bir tane daha olursa elinizde aralıksız yüz yirmi dakika temizlik yapabiliyorsunuz. Ki dahili olanlarda şöyle bir durum var. İşte pil ömrü gittikçe kısaldığında o pil değişimi için komple servise göndermeniz gerekiyor. Bunda gerek yok. Direkt yeni bir pil edinebilirsiniz. Şimdi sandalyemizi yolluyorum.
Ve sizlere ürünün sesini dinletmek istiyorum. Ürünün üstündeki butondan çalıştırıyorum. Şu an bu bahsettiğim akıllı modda. Eco modunu alıyorum. Yani standart süpürgelere göre çok daha sessiz çalışıyor. Turbo modu alıyorum. Burada ses yükseliyor ve aşağıdaki motor da daha hızlı dönmeye başlıyor. Tekrar akıllı moda aldım. Bakın zemine göre sesini düşürüyor. Şu an parkede temizlik yaparken halıya geçiyorum. Alttaki motorun çalışması hızlandı ve kendisini de turbo moda aldı. Şimdi bir de toz haznesine nasıl boşalttığını görelim. Bıraktım. Bu kadar. Kendi haznesi tertemiz oldu. Şimdi mutfağıma geldim. Değişik bir test yapacağım. Basmati pirinci şöyle bir kabın içine döküp tartacağım. Ondan sonra halıya dökeceğim. Ve halıdan süpüreceğiz onu. Ardından çıkan atığı tekrar tartarak hepsini çekebilmiş mi ona bakacağız. Ardından bir test daha yapacağım. Bu bayağı zorlu bir test olacak. Yulafı un haline getirdim ve bildiğiniz yünlü halının iç kısmına dökeceğim. Ve elimle yayacağım. Diplere gitmesini sağlayacağım. Bakalım onu temizleyebilecek mi? Onu da hep birlikte göreceğiz. Öncelikle tartımızı açalım. Kabımı koydum. Darasını alıyorum. Şu an sıfır. Evet, pirinci koyuyorum. Tam elli gram. elli bir attı. elli yapalım onu. Evet, elli gram. Pirinci döküyorum. Şöyle güzelce sallayalım etrafı. Çalıştırıyorum. Kendisi otomatik olarak gücünü arttırdı şu an. Vallahi tekte alıyor. Evet, bir şey kalmadı gibi. Durdurdum. Bak bu kısmı da önemli. Durdurduktan sonra bazen boruda kalanlar geri dökülüyor. Bunda şu an öyle bir durum yok. Şöyle içini de göstereyim. Hem pirinçler burada hem halıdan yün almış. Kıl tüyü falan var. Evet, şimdi bir dökelim.
Evet, şimdiden elli gram oldu ama sağa sola dökülenler var daha. Onları da toparlayalım. Evet. Buradan da bir gram çıkar bence. Hatta iki gram çıktı. Şöyle göstereyim. elli iki gram. iki gram da pislik çekmiş olduk. Şöyle uçurmadan yapalım da. Hatta şöyle yayayım aralarına doğru. Şöyle. Evet, standart modda temizlemeye başlıyorum. Şöyle etrafına da gitmiş biraz. Onları da temizleyeyim. Böyle şu an gücünü arttırdı mesela. Ben hiçbir şey yapmadım. Yapılabilecek en zor testi yapıyorum çünkü un döktüm yani. Daha ufak bir şey yok. Evet, durdurdum. Ve ben bu topladığım pisliği tekrar parkeye döküp çekeceğim. Ne güzel döktüm be. Hadi bakalım başlıyoruz. Çalıştırdım. Şu an normal modda. Hızını arttırdı. Evet, iki tane pirinç tanesi kaldı dümdüz giderken. Onları da alıyorum. Bu four detect özelliğini gösterecektim aslında ama iki tanesini zaten göstermiş oldum. Hem kiri algıladığında yükseltmesini gördünüz, hem de parkeden halıya çıktığında yükseldiğini gördünüz. Sadece köşe algılama ve ışık kaldı. Hadi onları da göstereyim. Şu an normal modda çalışıyor. Köşeye gidiyorum. Bakın direkt kendisi yükseltti ve çok hızlı yapıyor bunu. Tekrar geri alıyorum. Köşeye geldim. Hop. Tekrar. Köşe algılama çok iyi çalışıyor. Evet, şu an loş bir alana girdim. Süpürgeyi çalıştırıyorum. Bayağı da aydınlatıyor bu arada ve rahatlıkla görmenizi sağlıyor. Böylelikle sehpa altı, koltuk altı gibi çok ışık almayan alanlarda çok daha rahat temizlik yapabiliyorsunuz. Evet, geldik yine bir incelemenin sonuna. Keyifler çıtırında. <laughs> Evet, detaylı güzel bir inceleme yaptığımı düşünüyorum. Güzel de testler yaptık. Aklınıza takılan bir şey varsa muhakkak yorumlarda sorabilirsiniz. Değil mi? Ya muameleci bak. <laughs> Ben oyun istiyor. <laughs> Hadi git bakalım. Özelliklerinden dolayı aslında akıllı kablosuz dikey süpürge diyebiliriz buna. Çünkü normal bir süpürgeye nazaran çok fazla sensörü var. İşte otomatik boşaltmalar, anti-odor özelliği vesaire. Birçok diğer dikey süpürgelerden ayıran özelliklere sahip. Ürün hakkında detaylı bilgi almak isterseniz ve satın almak isterseniz aşağıda açıklama kısmında bir link bırakacağım. Oradan ürünün güncel fiyatına da ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu an ekranda iki tane video çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.